Herkese selamlar. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Kanalımıza abone olarak ailemizin büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Merhabalar, ben yirmi bir yaşındayım. Adım Mehmet. Annem ve babam ben küçükken boşanmışlar. Sonrasında zaten sağlıklı bir boşanma süreci yaşamadıkları için babamla uzun yıllardır görüşemedim. yirmi bir yaşındayım. En son babamı üç yaşında görmüşüm. Zaten babam cezaevindeydi. Daha geçen yıl çıkmış, kulağımıza öyle geldi. Baba tarafımda tek erkek torundan olduğum için sürekli benimle görüşmek istediler. Sürekli babam mesaj atıp durdu. Fakat anneme bile söyleyemedim. Hem o kadar yıl sonra gidip yanlarına ne konuşabilir, ne paylaşabilirim ki? Şimdiye kadar annem hep arkamdaydı. Ben baba olarak hep dedemi bildim. Annem ve ailesiyle birlikte büyüdüm. Baba şefkatini sürekli aradım ve bunu dedemde buldum. Ta ki dedem aramızdan ayrılana kadar. Akciğer kanseri yüzünden vefat etti. üç dört yıl önce toparlanamadığımız zor bir sürece girmiştik. Başımızda erkek yoktu. Tüm sorumluluk bendeymiş gibi hissediyordum. Küçükken her şey gayet güzel ve normaldi. Dedem hayattaydı. Ailemiz hep birlikteydi. Küçükken bile tam anlamıyla çocukluğumu yaşayamamıştım. Hani hep derler ya, erkenden olgunlaştım. İşte ben de o ifadeyi kullanan çocuklardan birisiydim. Büyümek, bir şeyler başarmak, anneme destek sağlamak istiyordum. Ama galiba yapamadım. Hiç kimseye yaranamadım. İnsanlar büyüdükçe daha da büyüyormuş. Bunu fark ettim. Üniversite sınavına hazırlandım. Tam iki yıl boyunca asker olmayı çok istiyordum. Fakat başaramadım. Farklı bir bölüme yerleştim. Şu an iyi kötü o bölümde okumaya çalışıyorum. Bazen diyorum ki acaba askere gidip orada kalıp paralı mı devam etsem? Annem artık çalışmakta zorlanıyor çünkü. Ben kendi masrafımı çıkarmamak için devletin bursu ile idare ediyorum. Ama nereye kadar? Bir an önce iş hayatına atılmalıymışım gibi hissediyorum. Aile hayatım daha bunun gibi bir sürü sorunla dolu. Hangi birisini anlatayım ki size? Arkadaş ortamına gelince son zamanlarda anladım ki sanki hep iyi gün dostu edinmişim. Kime kötü günde olduğumu söylesem ilk başlarda iki ilgilenir gibi yapıp sonrasında benim bu melankolik ruh halime yüz çevirdiler. Ama ben her zaman onlara destek olmuş, asla böyle yapmamıştım. İkili ilişkilerinde insanlara değer veren, sıkılmadan bıkmadan dert dinleyen taraf bendim. Fark ediyorum ki değer verdiğim kadar değer görmemişim. İşte en çok da bu yaralıyor beni. Yalnızlığı her zaman severim. Bazen insana yalnız kalmak iyi gelir. Bu şekilde olunca kötü hissediyorsunuz. Sevdiğiniz kişilerin size böyle davranması cidden can yakıyor. Zaten üç yıllık ilişkim de bitti. Bakın aşk acısını da böyle anlatmak istemiyorum. Biliyorum insanlar neler neler yaşıyor, ne dertleri var fakat yine de üzülüyorum işte. Çok seviyordum onu. Hem de canımdan çok. Dedemin ölümünden sonra o beni hayata bağlamıştı sanki.
Şu an o yok yanımda. Yaşamamın ne anlamı, yaşamak için güzel günleri görmek için de bir sebebim yok. Hayatımda bir kez aşık oldum. Bir kere sevgili yaptım. Benim yaşantımdaki insanlar gibi sürekli başkalarıyla konuşan insanlarla cinsel bir şeyler yaşayıp zaman öldüren tiplerden değilim. Bir kere sevip ömrümü ona adamak isteyenlerdenim. Ki öyle de oldu. Zaten onunla sevgili olduktan sonra her şey çok güzeldi. Acısıyla tatlısıyla dolu dolu üç yıl yaşadık. Fakat sonradan fazla sevgimden dolayı onu sıkmaya başladım ve onun benden kendini geri çekmesine sebep oldum. Yeri geliyordu, yemin ederim kendimden bile kıskanıyordum. Yanımdayken bile özlüyordum. Hayatımın merkezine onu almıştım. Hala da öyle. O beni sevmeyi bırakmış olsa da ayrılmış olsak da en ufak bir sorunda hemen koşa koşa giderim yanına. Hatta bu konulara girmek bile istemiyorum. Ama onun paraya ihtiyacı olduğunu öğrendiğim gün kendi maddi durumumuzda sıkıntı olmasına rağmen bir aylık bursumu direkt ona yolladım. Sıkıntısı geçsin diye. Onun derdi benim olsun diye. Hatta annem paranın hepsini ona gönderdim diye evde büyük kavgalar etti benimle. Paranı kontrol etmesini bilmiyorsun. Sen nasıl işe başlayıp ileride ev geçindireceksin diye gururumla, onurumla oynadı. Ama kimseye bir şey demedim. Hiç kimsenin haberi yok. Beni sevdi mi üç yıl boyunca sevdi. Yani öyle diyor. İnanmak istiyorum. Şu an beni sevmediğini sürekli dile getirse bile olsun. Benim sevgim her ikimize de yeter. Kimse anlamıyor bunu. Çok yakışıklı birisi değilim. Benden daha iyilerini istiyor, arıyor olabilir. Hatta bu kadar kısıtlamak, kıskanmak bile istemiyorum. Ama bilmiyorum benim gibi seven birisini bir daha nasıl bulacak? Bakın seven insan bu devirde zor bulunur. Herkes çıkar art niyet peşindeyken ben hiçbir şey istememiştim ondan. Bu anlattıklarımdan sonra sakın bana enayi gözüyle bakmayın. Ben onun acısını bile o kadar çok seviyorum ki biliyorum elbet bir gün her insanın nasıl birisi olduğunu anladıktan sonra gelecek bana. O zaman iş işten geçer mi bilmiyorum ama ben yine kabul ederim onu. Hatalarını bile seviyorum çünkü. Hem ne demiş Nazım Hikmet? Seversin dolu dizgin ama o bunun farkında bile değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı sevdin diye elmanın da seni sevmesi şart mı yani? İşte böyle sürekli sigara içip hayatı düşünüp beni anlattığını düşündüğüm türküler, şiirler dinliyorum. Fakat biliyorum hayat devam ediyor. En dibe çakılsam bile toparlanıp devam etmeyi bilmeliyim. Sizlere bunu yazmak, içimi dökmek gerçekten çok iyi geldi. Derdime ortak olduğunuz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
İkinci itiraf. Merhabalar, ben beş yıllık evliyim. Bundan birkaç ay öncesine kadar mutlu sayılabilecek bir evliliğim vardı. Evliliğim hala var ama mutlu muyum bilmiyorum. Ve bu soruyu kendime her gün defalarca soruyorum. Bu soruyu kendime sorma sebebimi mutsuz olmama bağlıyorum. Neden öyleyim diye kendime defalarca soruyorum. Sorunu her zaman karşımdaki kişide arayan birisi değilimdir. Ama bu sefer sorun gerçekten bende değil. Kocamın zamanla ilgisizleşen tavırları, hayatı çok monoton yaşamamız bana bu yaşamı tek başıma da sürdürebileceğim hissini yaşatmaya başladı. Hakikaten de öyle değil mi? Yanımda olan kişinin bana sürekli olarak bir şey katmasını veya varlığını belli etmesini isterim. Bunu kim istemez? Fakat bizim ilişkimiz artık öyle değil. Zamanla benim de pozitif yanlarım azalmaya başladı. Çünkü enerjilerimiz birbirine benzemeye başladı. Uzun yıllık evliliklerin sırrını bu yüzden çok merak ediyorum. Herkes bir yerden sonra aynı tecrübeleri ediniyor ve zamanla herkesin ilişkisi aynılaşmaya başlıyor gibi geliyor. Belki de ilk baştan beri o kadar sağlam bir bağımız yoktu diye düşünmekten ve aramızdaki sevgiyi sorgulamaktan kendimi alamıyorum. Yukarıda da dediğim gibi kocamın bana zamanla ilgisizleşmesi beni bu düşünmeye başladığım süreçte derinden etkilese de sebeplerini aramak için muhteşem bir güçle şu an bunu bile umursamıyorum. Asıl sorunuma gelmeliyim sanırım. Tüm bu hislerden ancak ayrılabilirsek kurtulabilirim gibi geliyor. Ama onu da yapamıyorum. Yerleşik bir düzenimiz olması, iyi kötü beş sene geçirmemiz ve birbirimizle paylaştıklarımızın hatrı elimi kolumu bağlıyor. Arada gerçek bir sevginin var olmayışı bile elimin kolumun bağlı olması ve değişimden korkmamın önüne geçemiyor. Kocamın bu durumdan haberinin olup olmadığını bilmiyorum. Belki o da benle aynı hisleri paylaşıyordur. Ama ilk teklif eden olmak istemiyordur. Bu konuda ona açmalı mıyım acaba hislerimi? Kendisine direkt ayrılma fikrinden farklı olarak bir ara verme önerisi mi sunsam acaba? Bu konuda kafam karışık ve hislerim birbiriyle çatışıyor durumda. Sizce ne yapmalıyım? Bana bu konu hakkında tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim.